Merhaba sevgili arkadaşlarım. Evet, yeni bir tarih dersi, video dersiyle birlikteyiz. Bugünkü tarih dersimizde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yani Rusya'nın savaştan çekilmesi, Brest-Litovsk Antlaşması'nı imzalaması, Amerika Birleşik Devletleri'nin Birinci Dünya Savaşı'na dahil olması, Wilson ilkelerini yayınlaması, arkasından da Birinci Dünya Savaşı'nın sonuçlarını sizlere anlatacağım arkadaşlarım. Şimdi öncelikli olarak Rusya'nın savaştan çekilmesi, Brest-Litovsk Antlaşması. Sevgili arkadaşlarım, Rusya'da bin dokuz yüz on yedi yılında Ekim Devrimi, yani Bolşevik Devrimi olmuş. Sosyalist devrim. Çarlık Rusyası, yani, e, Krallık Rusyası veya monarşik bir yapılanma olan Çarlık Rusyası yıkılıyor. Yerine Sovyet Rusya kuruluyor. Evet, rejimi sosyalist bir rejimdir. Bu sisteme geçiyor. Sovyet Rusya Devlet Başkanı Lenin yirmi altı Ekim bin dokuz yüz on yedide tüm Sovyetler Kongresi'nde barış kararnamesini okuyor. Şimdi Lenin bu barış kararnamesini hazırlayan ve tüm Sovyetler Kongresi okuyan kişi burada ne diyor? Bir kere Birinci Dünya Savaşı'nı emperyalist bir bölüşüm savaşı olarak nitelendirmiş ve Sovyet Rusya'nın bu savaştan çekildiğini ilan etmiştir. Şimdi Sovyet Rusya bu, e, barış kararnamesinden sonra on sekiz Aralık bin dokuz yüz on yedide Erzincan Ateşkesi ile Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı Devleti ile bir ateşkes imzalıyor. Evet, on sekiz Aralık bin dokuz yüz on yedi Osmanlı Sovyet Rusya arasında Erzincan Ateşkesi imzalanıyor. Bu ateşkes Kafkas cephesini fiilen kapatan gelişmedir. Yani artık Kafkas cephesinde Ruslarla Osmanlı arasında bir çatışma olmayacağının garanti edildiği bir ateşkestir Erzincan Ateşkesi. Ve bir süre sonra Sovyet Rusya tüm ittifak devletleriyle temasa geçiyor ve tüm ittifak devletleriyle Almanya, Avusturya Macaristan İmparatorluğu, Bulgaristan ve Osmanlı Devleti ile
üç Mart bin dokuz yüz on sekizde.
Brest-Litovsk Antlaşması'nı imzalıyor. Evet, önemli bir anlaşmadır. Bu anlaşmanın Almanya, Avusturya Macaristan İmparatorluğu, Bulgaristan'la ilgili hükümler bizi ilgilendirmez. Bu anlaşmadaki Osmanlı ile ilgili hüküm bizi ilgilendirir. Onun için Brest-Litovsk Antlaşması'na göre Sovyet Rusya, evet, bin sekiz yüz yetmiş sekiz öncesi sınırlarına geri çekilmeyi taahhüt ediyor. Şimdi yani bin sekiz yüz yetmiş sekiz öncesi dediğimiz bin sekiz yüz yetmiş sekizde Berlin Antlaşması ile Kars, Ardahan, Batum So-, e, Çarlık Rusyası'na bırakılmıştı. Osmanlı'dan alınıp. Şimdi Sovyet Rusya bu topraklardan geri çekildiğini söylüyor. Fakat Osmanlı Devleti'ne diyor ki ben bu topraklardan geri çekiliyorum ama Kars, Ardahan, Batum'da halk karar versin. Yani referandum, halk oylaması yapılsın diyor. İşte bu ateşkesten sonra, pardon bu anlaşmadan sonra bölgeden çekilen Sovyet Rusya böyle bir talepte bulunmuş. Kısa bir süre sonra Elviye-i Selase adını verdiğimiz Kars, Ardahan, Batum'da halk oylaması yapılmış ve halk Osmanlı Devleti'ne katılmayı kabul etmiş. İşte Brest-Litovsk Antlaşması ile birlikte Kars, Ardahan, Batum Osmanlı Devleti'ne geçmiş. Sadece bu yerler değil, Sovyet Rusya bu anlaşmayla Birinci Dünya Savaşı'nda Çarlık Rusyası'nın işgal ettiği Trabzon, Van, Erzurum, Erzincan'dan da geri çekilmeyi taahhüt etmiştir arkadaşlar. Evet, bakalım bu anlaşmayla ne olmuş? Bir, İttifak devletlerinin doğu cepheleri kapanmıştır. Şimdi Ö S Y M bizden bunu bilmemizi istiyor arkadaşlar. Şimdi, e, yani Rusya savaştan çekilirse hangi cepheler kapanmıştır? Sorulabilir. Onun için birincisi Galicia cephesi, ikincisi ise Kafkas cephesi arkadaşlar. Evet, daha önceki konularda da anlatmıştık. Ee, Rusya ile Avusturya Macaristan Galicia cephesinde savaşıyordu. Rusya'nın savaştan çekilmesiyle Galicia cephesi kapanır. Rusya Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı Devleti ile Kafkas cephesinde savaşıyordu. Rusya'nın savaştan çekilmesiyle de Kafkas cephesi kapanacaktır. Önemlidir sevgili arkadaşlarım, bunu lütfen unutmayalım. İkincisi ise Rusya e, bu savaştan resmen çekilmiştir. Evet, resmi bir anlaşma yaptığı için e, ittifak devletleriyle savaştan resmen çekilmiş oldu. Üçüncü olarak da şunu görüyoruz. İtilaf bloğu güç kaybetmiştir. Biliyorsunuz Birinci Dünya Savaşı öncesinde üçlü itilaf kurulmuş. İngiltere, Fransa, Rusya.
Ve savaş başlıyor. bin dokuz yüz on yedide de Rusya savaştan çekiliyor. Yani İtilaf bloğu güç kaybetmiş. Son olarak bu bölümle ilgili şunu söyleyelim. Ee, Rusya'nın savaştan çekilmesinde e, Osmanlı Devleti'nin Çanakkale Savaşı'nda başarılı olması etkendir. Evet, Çanakkale Savaşları'nda Osmanlı Devleti İngiliz ve Fransız donanmalarını durdurmuş, Boğaz'dan geçişine izin vermemiş. Bu da iki devletin, İngiltere ve Fransa'nın Rusya'ya yardım yollayamamasına sebep olmuştur. Bu da ileride Rusya'nın ekonomik olarak güç kaybetmesine, Rusya'da devrime ve Rusya'da Bolşeviklerin iktidara gelmesine, Sovyet Rusya'nın kurulmasına ve Sovyet Rusya'nın da bu savaştan çekilmesine sebep olacaktır. Evet, bir diğer başlığımız Amerika Birleşik Devletleri'nin savaşa girmesi ve Wilson ilkelerini yayınlamasıdır. Arkadaşlar, savaş öncesinde, savaş öncesinde İngiltere İtilaf bloğunu kurmuş Almanya'ya karşı. Daha savaş yok. İngiltere Amerika Birleşik Devletleri ile görüşmede bulunuyor ve Amerika'yı da İtilaf bloğuna katmak istiyor. Fakat Amerika Birleşik Devletleri İngiltere'nin İtilaf bloğuna katıl teklifini kabul etmiyor. Ve Amerika İngiltere diyor ki ben dış politikada Monroe doktrinini uygulayacağım. Evet, şimdi bu Monroe doktrini arkadaşlar Amerika'nın dış politikada yalnızlık politikasıdır. Evet, Amerika'nın yalnızlık politikasıdır. Yani Amerika çok eski dönemlerde oluşturulan, yani bin sekiz yüz yirmili yıllarda oluşturulan Monroe doktrininde diyor ki Amerika Birleşik Devletleri'ni Avrupa, Asya, Afrika'daki gelişmeler ilgilendirmez. Amerika'yı tek ilgilendiren bir yer var, Amerika kıtası. Avrupa devletleri de bu konuda kesinlikle Amerika kıtasına müdahale etmemelidir diyor. İşte bu Monroe Amerika'nın yalnızlık politikası, içe kapanma politikasıdır. Bu açıdan önemli. Fakat savaş başlıyor. Amerika Birleşik Devletleri tarafsızlığını ilan ediyor. Bir süre sonra Amerika'nın Birinci Dünya Savaşı'nda İngiltere ve Fransa'ya silah satışı yaptığını görüyoruz. Evet, Amerikan gemileri Atlas Okyanusu'nu aşarak İngiltere ve Fransa'ya ulaşıp silah satışında bulunuyorlar. Almanlar bunu tespit ettiklerinde Alman denizaltıları Atlas Okyanusu'nda Amerika Birleşik Devletleri'nin gemilerini vurmaya başlıyor. İşte bu da Amerika'nın Birinci Dünya Savaşı'na katılmasına sebep olacak. Ama sevgili arkadaşlarım, Amerika'nın Birinci Dünya Savaşı'na katılmasında bu etken, yani Alman denizaltılarının Atlas Okyanusu'nda A B D gemilerini vurması etken. Ama bir etken daha var. O da arkadaşlar Almanya-Meksika ittifakının kurulmasıdır. Şimdi arkadaşlar e, Almanya Amerika Birleşik Devletleri'ne karşı e, tepkili, silah satışından dolayı tepkili. Ve Meksika'da Amerika Birleşik Devletleri'nin güney komşusu, sınır komşuları, Meksika ile Amerika'nın ilişkileri kötü. Sınır problemleri yaşıyorlar. Ve bu noktada Almanya Meksika ile ittifak yapıyor Amerika'ya karşı. Çünkü Almanya'nın hedeflerinden biri de Amerika Birleşik Devletleri'nin topraklarına saldırmaktır karadan. İşte bunu yapacağı zaman kimden destek isteyecek? Meksika'dan. İşte Almanya-Meksika ittifakına göre Alman orduları Amerika Birleşik Devletleri'ne saldırdığında Meksika orduları da Amerika Birleşik Devletleri'nin topraklarına girecek ve Amerika Birleşik Devletleri'ni ortadan kaldıracaklar. Ve bazı eyaletleri, Amerika'ya ait eyaletleri Meksika'ya bırakacaktır Almanya bu anlaşmaya göre arkadaşlarım. İşte Amerika Birleşik Devletleri'nin bu ittifağı, Almanya-Meksika ittifakını öğrenmesi üzerine Amerika'nın Birinci Dünya Savaşı'na dahil olduğunu görmekteyiz. Evet, gördüğünüz gibi iki neden Amerika'nın savaşa katılmasında etken. Evet, Amerika iki Nisan bin dokuz yüz on yedi'de İtilaf bloğu saflarında Birinci Dünya Savaşı'na dahil oldu. Şimdi bakın, Amerika savaşa dahil olduğunda müttefikleri İngiltere, Fransa, İtalya, Rusya. Daha Rusya'da devrim olmadı Amerika savaşa girdiğinde. Fakat bir süre sonra Rusya'da devrim oluyor, Sovyet Rusya savaştan çekiliyor. İşte Sovyet Rusya'nın gizli anlaşmaları açıklaması üzerine Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Wilson kendi adıyla anılacak ilkelerini yayınlıyor. Aslında bu Amerika Birleşik Devletleri'nin İngiltere, Fransa'ya sunduğu şartlarıdır. Çünkü Amerika savaşa girdiğinde müttefikleri İngiltere, Fransa, İtalya, Rusya, Amerika Birleşik Devletleri'ne kendi aralarında yaptıkları gizli anlaşmaları söylemiyorlar. Gizli anlaşmalardan haberi yok Amerika'nın.
İşte Amerika'nın gizli anlaşmaları öğrenmesi üzerine A B D Başkanı Wilson İngiltere ve Fransa'ya diyor ki benim on dört maddeden oluşan ilkelerim var. Eğer benim ilkelerimi yani şartlarımı kabul ederseniz Birinci Dünya Savaşı'nda sizin saflarınıza savaşa devam ederim. Eğer teklifimi, ilkelerimi kabul etmezseniz savaştan çekilirim. Şimdi bir kere Sovyet Rusya savaştan çekilerek İtilaf bloğu güç kazanmıştı. Şimdi Amerika'da savaştan çekilirse İngiltere Fransa bloğu bu savaşı kaybeder. İşte onun için İngiltere ve Fransa Wilson ilkelerinde yer alan kararları kabul etmek zorunda kalmışlar. Eğer kabul etmeselerdi Birinci Dünya Savaşı'nda başarılı olamayacaklardı sevgili arkadaşlarım. Evet, gördüğünüz gibi Wilson ilkeleri sekiz Ocak bin dokuz yüz on sekizde yayınlanacaktır arkadaşlar. Şimdi bu sayfamızda Monroe doktrininden bahsetmişim. Buraya çok takılmayın. Şimdi bu Monroe dediğimiz arkadaşlar Amerika Birleşik Devletleri'nin başkanıdır. Aklınızda olsun, ileride Çağdaş Türk Dünya tarihini anlatırken bu tip doktrinleri çok göreceğiz. Truman doktrini, Eisenhower doktrini gibi. İşte doktrin kavramından önce yazan isimler hep Amerika Birleşik Devletleri'nin başkanlarını oluşturmaktadır. Bakın, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Monroe bin sekiz yüz yirmi üç yılında Amerika Birleşik Devletleri Ulusal Kongresi'ne bir öneri sunmuş. Amerika Birleşik Devletleri Ulusal Kongresi bunu kabul etmiştir. İşte biz buna Monroe Doktrini diyoruz. Evet, biraz önce de bahsettim. Amerika Birleşik Devletleri Avrupa devletlerine diyor ki, sömürgeci devletlere, Amerika'yı Avrupa, Asya, Afrika ilgilendirmez. Yani ne olursa olsun bizi ilgilendirmez. Ama Avrupa devletleri de Amerika kıtasına müdahale etmesin diyor. İşte bu arkadaşlar Amerika Birleşik Devletleri'nin içe kapanma politikasıdır. Yalnızlık politikasıdır. Dışarıda izlediği yalnızlık politikasıdır arkadaşlar. Evet, şimdi bu Wilson ilkelerinden bahsedelim. Evet, Amerika Birleşik Devletleri'nin İngiltere, Fransa'ya sunduğu tekliftir, şartlardır. İngiltere, Fransa da bunları kabul etmiştir. Bakalım birinci maddemiz. Yenen devletler yenilen devletlerden savaş tazminatı Ve toprak almayacaklar. Biraz geriye gidin. Gizli anlaşmalarda toprak alacaktı değil mi İngiltere, Fransa ve İtalya ve Rusya? Artık alamazlar. Amerika Birleşik Devletleri ilkeleriyle bunu yasaklamıştır. O zaman ne oldu arkadaşlar? Gizli anlaşmalar yok sayılmış. Toprak alamayacaklar için. Evet, Wilson ilkelerinin birinci maddesiyle gizli anlaşmalar yok sayılmış. Yani kabul edilmiyor. İki, İttifak devletlerinin savaştan çekilmelerinin üzerinde birinci madde etkilidir. Yani ittifak devleti dediğimiz Almanya, Avusturya Macaristan, Osmanlı, Bulgaristan. Bakın bu dört devlet Wilson ilkelerine dayanarak savaştan çekiliyorlar. Neden? Çünkü savaş bitti, savaş tazminatı ve toprak vermeyecekler arkadaşlarım. Onun için dediğim gibi önemli bir bilgidir bu. Dediğim gibi artık ittifak devletleri savaştan çekilecek. Yani Wilson ilkelerinin bu maddesinden sonra ittifak devletleri savaştan çekildiği için Wilson ilkelerinin bu maddesi veya kendisi savaşın süresi üzerinde etken olmuş. Yani savaşı kısaltan gelişmedir. Birinci Dünya Savaşı'nı uzatan gelişme Çanakkale Savaşı'nda Osmanlı ordularının başarılı olması. Savaşı kısaltan gelişme Amerika Birleşik Devletleri'nin Wilson ilkelerini yayınlamasıdır. Evet, bundan kısa bir süre sonra önce Bulgaristan, arkasından Osmanlı, arkasından Avusturya Macaristan İmparatorluğu ve son olarak da Almanya İttifak İtilaf Devletleri ile barış anlaşması imzalamak için görüşmelere başlayacak. Evet, Wilson ilkelerinin ikinci maddesindeyiz. Dünya barışını korumak amacıyla uluslararası bir barış örgütü kurulmalıdır. Şimdi burada Wilson Milletler Cemiyeti demiyor ama uluslararası bir barış örgütü kurulmalıdır diyor. Yani Wilson ilkelerinde Milletler Cemiyeti'nin kurma fikri burada ortaya atılmış ilk kez. Evet, Wilson ilkelerinde Milletler Cemiyeti'nin kurulma fikri, fikir ortaya atılmış. Daha sonra on sekiz Ocak bin dokuz yüz on dokuzda Paris'te toplanan konferansta, yani Paris Konferansı'nda Milletler Cemiyeti'nin kurulmasına karar verecek İtilaf Devletleri. Ve Milletler Cemiyeti bin dokuz yüz yirmide ise Cenevre'de kurulacak. Şimdi sevgili arkadaşlarım, Milletler Cemiyeti oluşturma fikri Wilson ilkeleri ilk kez. Milletler Cemiyeti'ni kurma kararını İtilaf Devletleri'nin aldığı yer Paris Barış Konferansı.
Ve Milletler Cemiyeti bin dokuz yüz yirmide İsviçre'nin Cenevre kentinde kurulmuştur. Üçüncü madde, silahlanma yarışına son verilecektir. Dört, gizli anlaşmalar yapılmayacaktır. Yani Amerika Birleşik Devletleri açık diplomasiden yana, gördüğünüz gibi gizli anlaşmaların yapılmamasını istiyor. Kimden? İtilaf devletlerinden. Beş, uluslararası ticareti geliştirmek için ekonomik kısıtlamalar kaldırılmalıdır. Şimdi burada kastedilen ekonomik kısıtlamalar şunlardır. Amerika Birleşik Devletleri İngiltere'nin, Fransa'nın sömürgelerinden mal alamıyor. Yani ticaret yapamıyor. İşte İngiltere ve Fransa ülkelerinde kanun çıkarmış. Bu kanunlara göre İngiltere'nin ve İngiltere'nin sömürgelerinden başka hiçbir ülke ham madde satın alamaz. Fransa'da da aynı kanun mevcut. Onun için Amerika'nın eline bir koz geçmiş. Gizli anlaşmaları öğrenmiş. Wilson ilkelerini yayınlıyor. Amerika'da İngiltere, Fransa'ya diyor ki ülkenizde uygulamaya koyduğunuz ekonomik kısıtlamaları kaldırın. Yani Amerika gidecek İngiltere'den, İngiltere'nin sömürgelerinden, Fransa'dan, Fransa'nın sömürgelerinden ham madde satın alabilecektir bu maddeye göre. Evet, yedinci mad-, altıncı maddemiz pardon. Altıncı maddemiz önemli. Boğazlar uluslararası ticaret gemilerinin geçişine açık olmalıdır diyor. Evet, yani İstanbul ve Çanakkale boğazları kastedilmiş. Boğazların uluslararası ticaret gemilerine açık olması gerekliliğini söylüyor. Yedinci madde, Osmanlı ülkesinde azınlıkların çoğunlukta bulundukları yerlerde egemenlik azınlıklara verilmelidir diyor. Şimdi bu Osmanlı için kötü bir madde. Yani bu Osmanlı'nın parçalanması anlamına geliyor. Osmanlı ülkesindeki Rum, Ermeni azınlığa toprak verirseniz Osmanlı parçalanır. Evet, sekiz, Osmanlı ülkesinde, bu çok önemli bir madde, Türklerin çoğunlukta bulundukları yerlerde egemenlik Türklere verilmelidir diyor. Sevgili arkadaşlarım, çok iyi bir madde Türkler açısından. Çünkü bu madde Türk Kurtuluş Savaşı'nın hukuki dayanağını oluşturacaktır. Çünkü bu maddede ne diyor? Osmanlı ülkesi Türkler nerede çoksa orası Türklerindir diyor.
İşte Wilson ilkeleri veya Wilson ilkelerinin bu maddesi Türk Kurtuluş Savaşı'na hukuki dayanak oluşturuyor diyoruz ya. Şöyle ki bu dönemde Türk milli mücadelesini kim destekliyorsa Mustafa Kemal ve arkadaşları, dernekler yani müdafaa hukuk Reddilak cemiyetleri, kongreler, milli mücadele yanlısı gazetelerimiz Wilson ilkelerini temel referans alıyorlar. Hatta Mustafa Kemal de Misak-ı Milli hazırlarken Wilson ilkelerini temel referans almıştır arkadaşlarım. Şimdi sevgili arkadaşlarım, bu e, yedi ve sekizinci maddeler aslında e, şöyle tanımlıyoruz. Yani e, Osmanlı ülkesindeki azınlıklar kendi geleceklerini kendileri belirlesin. Nasıl belirleyecek? Halk oylaması veya referandum. Osmanlı ülkesi Türkler kendi geleceklerini nasıl belirleyecek? Halk oylaması, referandum. Biz buna bir isim veriyoruz. Evet. Self determinasyon adını veriyoruz. Yani her ulusun kendi geleceğini belirlemesidir. Evet, her ulusun kendi geleceğini belirlemesidir. Şimdi arkadaşlar, her ulus kendi geleceğini nasıl belirler? Referandum veya halk oylaması yaparak. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri Başkanı self determination ya da self determinasyon dediğimiz bu kavramı kimden almıştır? Sovyet Rusya'dan. Sovyet Rusya Devlet Başkanı Lenin barış kararnamesinde her ulusun kendi geleceğini belirlemesinden yana olduğunu söylemiştir. Onun için A B D Başkanı Wilson da Sovyet Rusya'dan etkilenip self-determinasyonu Wilson ilkelerinde arkadaşlarım koyduruyor. Şimdi sevgili arkadaşlarım, Wilson ilkelerinin diğer maddeleri var. Bunlar biraz detay ama bunlar hakkında da bilgiler verelim. Bir kere ne diyor? Polonya devleti kurulmalıdır. Evet, yani Wilson ilkelerinde Polonya devletinin kurulması da isteniyor. on. Romanya, Sırbistan ve Karadağ'dan yabancı askerler çekilmelidir. on bir. Avusturya Macaristan halklarının Uluslararası alandaki yeri korunmalı ve halklara özerklik verilmelidir. Yani kendi geleceklerini belirleme hakkı ve onlara kendi içlerinde serbest serbest e, fikir belirtme, serbestçe davranma hakkı verilecektir. Çünkü Avusturya Macaristan İmparatorluğu arkadaşlarım çok uluslu bir devlettir. Farklı milletlerin bir arada yaşadığı bir imparatorluktur. İşte Wilson ilkelerinin on birinci maddesiyle Avusturya Macaristan'da yaşayan halklara, milletlere özelliktir. Yani kendi içlerinde serbest olma durumu veriliyor. Tabi bu ileride Avusturya Macaristan'ın parçalanmasına, arkasından Avusturya Macaristan'da dört devletin kurulmasına sebep olacak. Avusturya, Macaristan, e, Çekoslovakya, Yugoslavya gibi devletlerin kurulmasına sebep olacak. on iki. İtalya'nın sınırları ulus niteliğine dikkat edilerek çizilecektir diyor. Yani yine burada ne var? Self-determination ya da self-determinasyon var. Her ulus kendi geleceğini belirlesin diyor. on üç. Bütün Fransız toprakları özgürlüğe kavuşmalı, işgal edilen Fransız toprakları geri verilmelidir. Burada kastedilen Alsas-Lorraine bölgesidir arkadaşlarım. on dört. Belçika'daki yabancı işgallere son verilmelidir. Alman işgali var. Belçika yeniden kurulmalıdır diyor. on beş. Rusya'daki yabancı askerler çekilmelidir. Evet sevgili arkadaşlarım. Geldik bir dersimizin sonuna. Ee, bundan sonraki dersimizde sizlere Birinci Dünya Savaşı'nın sonuçlarını anlatacağım arkadaşlarım. Evet, kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle arkadaşlarım, hoşça kalın.